Fordizm, iş yerinde işin örgütlenmesi. Fordizm mikro ölçekli seri üretim organizasyonunun özel bir biçimi olarak ilk kez Amerika Birleşik Devletleri'nde 19. yüzyılın ilk yıllarında Henry Ford'un Highland Park'taki otomobil fabrikasında ortaya çıktı. Üretim yöntemlerinde kuşkusuz devrim niteliğinde bir değişim olsa da Ford'un seri üretim modeli üretim yöntemlerindeki önceki ilerlemeler, özellikle Taylor'ın bilimsel yönetim üretim sürecinde ayrıntılı bir teknik iş bölümü ve ihtiyaç duyulan zamanın kesin ölçümü konusundaki çalışmalar üzerine inşa edildi. Bu modelde işçilerin bir üretim hattında belirli bir görevi üstlenmeleri gerekiyordu. Taylorizm özel olarak değiştirilebilir parçalar üretmek için özel makinelerin kullanımına dayalı ve üretim süreci üzerindeki kontrolü zanaatçılardan zorla almanın bir yolu olarak Amerikan imalat sisteminin ortaya çıkışı üzerine inşa edildi. Burası çok önemli. Değiştirilebilir parçalar. Önceden üretilen makineler, aletler, cihazlar genelde yekpare parçalardan üretiliyordu ve büyük çoğunluğu tek kullanılmaktı. Bu da zanaatkarların çok önemli bir konumda olmalarını sağlıyordu. Seri üretim, düşük maliyetli standartlaştırılmış ürünlerin büyük homojen pazarlarda satılmasına dayanır. Ford tarafından otomobil üretimine ilk kez tanıtıldığında emek verimliliğinde çarpıcı artışlara yol açtı. Bir adet Model T Ford üretmek için gereken emek süresi Ekim 1913'te 12 saat 8 dakikadan en az 6 ay sonra 1 saat 30 dakikaya kadar düştü. Kitlesel üretim bu nedenle büyük bir rekabet avantajı sağladı. Ancak işçilerin organize olmalarını ve zihinsel işlerin el emeğinden ayrılması, görevlerinin aşırı uzmanlaşması ve iş yerinde derin bir teknik iş bölümü temelinde belirli şekillerde çalışmasını gerektiriyordu. İşçiler tipik olarak üretim hattında çok kısa iş görev döngüleriyle, ki genellikle saniyelerle tanımlanıyor, basit, tekrarlayan, vasıfsız görevleri yerine getirirler. Hareketli hat malzemeleri onlara yönetim tarafından belirlenen hızlarda ulaştırılıyordu. Yönetimsel kararlar nedeniyle hat hızı arttırılarak iş gücü verimliliğinde artış sağlanabiliyordu. Bu nedenle yabancılaşmış işçiler hattın hızının dikte ettiği bir hızda kesintisiz olarak tekrarlayan rutin görevleri yerine getirmek zorunda kaldılar. Vardiya sistemleri makinelerden maksimum düzeyde yararlanmayı sağladı. Hem emek hem de ürün piyasası değişikliklerinin bir sonucu olarak Fordist seri üretimle ilgili çok iyi bilinen bazı sorunlar vardır. İlk zorluklar 1960'larda gelişmiş kapitalist ülkelerde makro ölçekli Fordist düzenleme tarzında gerilimler ortaya çıkardı. İşin hızlandırılmasına ve yoğunlaştırılmasına karşı artan bir direniş vardı. Bu da endüstriyel anlaşmazlıklara ve yıkıcı resmi ve gayri resmi vahşi kedi grevlerine yol açtı. Buna Neo-Fordist bir yönetimsel yanıt geldi. Bu yanıtta emek kontrolü sorunlarını hafifletmek için seri üretim fabrikalarında otomasyonu arttırmaktı.
Fordist seri üretimin ilkeleri olarak arttırılmış imalat ve arttırılmış hizmet daha fazla meslek ve yeri kapsayacak şekilde genişletildi. Fordist üretim yaklaşımlarında türetilen ilkeler çeşitli rutin hizmetler, çeşitli rutin hizmet faaliyetlerine çevrilmiş ve bir dereceye kadar yeniden çalışılmış ve genişletilmiştir. Fabrikalarda artık vardiya sisteminin başladığını görebiliyoruz. Makinelerden olabildiğince yararlanmak için günün 24 saati fabrika çalışmaktadır. Ancak bu dönemdeki sorunların asıl kaynağı bant üzerine alınmış üretimin ne kadar hızlı olması gerektiğini yönetimin karar vermesiydi. Durum böyle olunca yönetim için ne kadar hızlı o kadar iyi durumu ortaya çıkıyor. Ancak işçiler açısından hiç de hoş olmayan bir durum. Düşünün, bir süre öncesine kadar yaptığınız işin bir değeri, bir anlamı vardı. Ancak tüm iş bir bant üzerine binince çalışma süreniz boyunca belki de bir metrelik alandan çıkamadan, nefes bile alamadan çalışmak zorunda kalacaksınız. Neyse ki bu durum kısa sürede isyan ve grevlere yol açtı ve çalışma kanunları üretildi. Burada gördüklerimiz temelde üretim hızının artması, vardiya sistemiyle fabrika üretim kapasitesinin arttırılması oldu. Bu videomuz da bu kadardı. Diğer videolarda devam edelim. Görüşürüz.